Burası çok güzel bir yer. Şehirden uzak. Sessiz, yemyeşil.
Öyledir. Sen bir de kulübeyi görsen.
Kulübe?
Restoran diyorum.
Hepsi çok sıcak insanlar. Ama havaya bayıldım.
Bir sana böyle yumuşak yüzlü. Buradaki herkes korkuyor ondan.
<laughs> Ne güzel işte. Hepiniz çok mutlusunuz.
Yani mutlu muyuz bilmiyorum. Ona pek zaman olmuyor sanki.
Memleket meselesi mi giriyor araya?
Buradaki herkes kendinden önce değer verdiklerini düşünür. Evet. Memleketini, bayrağını, ailesini, sevdiğini.
Güzel bir şey tabii. Ama insan kendini sevmeden başkasını nasıl sevebilir ki?
Kendimizi sevmiyoruz demedik. Bizler güzel insanlarız. Bir rahat bıraksalar neler yapacağız da.
Koskoca adamsın. Bu yaşına kadar ne yaptın ki bundan sonra ne yapacaksın?
O ne demek şimdi?
Sen hiç aşık oldun mu?
Allı durnam bizim ele
Hop bayanlar beyler, çaylar hazır, masa sizi bekler.
Geliyoruz.
Açlıktan geberdik de peşinize mi koşacağız?
Varırsan şeker
Buldum buldum kaçakları, geliyorlar.
kaymak
Ey benim tokmak kafalı abim ya. Böyle geldi böyle gidecek. Gönül fakiri.
Oy gülüm gülüm
Altay. Beni kaçırdıklarında seni aradım ya. Her şeyi bırak. Savaş da çıksa, dünya da yıkılsa. Gel beni kurtar deseydim, ne yapardın?
Gelirdim.
Vatana ihanet mi ederdin yani?
Yok. Vatan ona nasıl sevdalı olduğumuzu bilir. Gönül koymaz. Ben bir şekilde hallederdim. Ama sen henüz bilmiyorsun. Gönül koyardın.